Real life, the whole fam goons like Rollo. One truck in front of me, one behind me to follow. Let me get a lemon pepper order, please. You gotta have a link before you order these. Docking jet skis in the Florida Keys. We all grateful for Weezy, but no one more than me. You just find a bottle with the messages. These days, fame is disconnected from excellence. Half the time I gotta ask niggas what their profession is. Usher the generation, and these are where my confessions live.
Miami'ye sağlam bir yolculuktu. <laughs> Öncelikle onu söyleyebilirim. Güzel paylaşımlar yaptık size. Bugün şimdi biraz daha size hayatı efektif yaşama üzerine bir video çekeceğim. Biraz yaşadığım ortamı tanıtacağım size. Evi gösteriyormuşum, flex yapıyormuşum falan gibi düşünmeyin. O mindset'te değil. Los Angeles'ta size bir kere daha evimi göstermiştim. Bu fakirin böyle bir hikayesi diyelim. Artık o kafaları geçtiğimizi düşünüyorum. Şimdi Yeni Zelanda'da ben size bir video çekmiştim. Kendi hayatının CEO'su olmakla alakalı. Kendi yaşadığın hayatı nasıl opere ettiğin, seçtiğin yaşam alanın, bunların hepsi senin hayatını etkileyen unsurlar. Ben 84 tane ülke gezdim. Çok yerde de bulundum. O yüzden benim için en önemli olan konu benim kendi operasyonel, yani kendim için en efektif alanı seçebiliyor olmam. Yani başarı sadece para kazanmak değil, başarı sadece spor yapmak da değil, başarı sadece kültürel etkileşim de değil. Başarı bunların hepsini beraber yapabildiğinde ortaya çıkan bir şey. Biz o yüzden her zamanki gibi, ilk söylediğimiz gibi efsane olma yolculuğunda ilerliyoruz. Ben böyle bir yer tercih ettim kendime. Yani geniş bir balkon tercih etmemin sebebi burada böyle takılıyorum. İşte güneş şuradan doğuyor. Şu karşısı tamamen Miami Beach arkadaşlar. İşte boks falan yapıyorum burada. Ayrıca benim burada bir boks salonum var. Bayağı ünlü UFC dövüşçülerinin falan gitti. Şurada bir ada var arkamda görüyorsanız. Oraya gidiyorum arada jet ski ile falan. Şimdi bugün günlük olarak nasıl opera ettiğimi göstereceğim. Yani neden böyle bir tercihte olduğumu, neler yaptığımı günlük olarak göstereceğim. Nasıl kendimi efektif tuttuğumu. Ben doğaya biraz bağlı biriyim biliyorsunuz o seyahatlerimden dolayı da. İşte güneş batışı, güneş doğuşu, işte sunset, sunrise falan benim için çok önemli. Günlük olarak bu aktivitelerin olması, doğaya yakın olmam. Dürbünümle böyle insanları dikizliyorum arada. Şu jet ski kafalarını çok seviyorum bu arada. Arada yalnızlıkla alakalı da sorular oluyor. İşte görüyorum mesela yorumlarda bu çocuk biraz yalnız niye böyle bilmem ne falan gibi. Onları da anlatacağım size. Biraz daha özelimi açacağım size. Bundan bir sonraki upgrade'de de herhalde şu karşıdaki şeylerde yaşamamız lazım. Denize karşı evlerde de oraya paramız yetmediği için buralardayız. Nefis bir videoya başlıyoruz. Bugün biraz daha size dediğim gibi özelimi açacağım. Kendim %100 perform nasıl edebileceğim ortamı kendime oluşturuyorum. Onu biraz daha inceleyeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Hazırsak nefis bir videoya başlıyoruz.
Talent got wasted. Instant noodle sriracha, I still tasting when mama was too tired to cook and we had the basics. Instant noodle sriracha, I still taste it. Now it's a movie, I'm back at Balaj wasted. Niggas love try put my back where the wall's facing.
Burası biraz fantastik bir görüntü. Burayı seviyorum. Ofisi göstereceğim size. Burada takıldığım ofisi. Sonra spor alanını göstereceğim. Meditasyon yaptığım yeri göstereceğim. Sonra böyle küçük bir Jet-ski turu yaparız. Ben bayağı deniz aşığı biriyim. Böyle denizi görmem lazım yani. O bana ayrıca bir ferahlık getiriyor. O yüzden artık ben böyle New York, İstanbul, işte Londra, maviyi göremediğim, İstanbul için giremediğim deniz diyeyim daha doğrusu. Yerlerde çok yaşayamıyorum. Burada böyle takılıyorum. Burada böyle bir sinema alanım var. Takılacağım zaman burada takılıyorum. Film olarak da izlediğim arkadaşlar ne seviyorum biliyor musunuz? Tarih, savaş, kahramanlar, böyle peygamberler, hani din related böyle, anladın mı? O tatlarda şeyleri seviyorum. Ya da science fiction filmlerini seviyorum. Onun haricinde öyle kafamı açmayan çok şeyleri izleyemiyorum. Böyle bir alanım var. Bilardo seviyorum. Önceki videolarda bayağı görmüşsünüzdür. Hep böyle bilardo topla vururken video çekme bilmem ne falan gibi şeylerimiz vardı. Böyle denizi görüyor olmam önemli. İyi hissettiriyor bana, kendimi. Ne kadar nazlı bir adammışım onu fark ettim şu an ya. Yani suyu görmeden yaşayamıyor musun? Prenses. Burası ofis alanı. Direkt gelip burada laptopu açıp başlıyorum. Toplantıları burada yapıyorum genelde. Hatta kampüsün birkaç videosunu burada çekmiştim. O da size tanıtacağım bir platform. Kişisel markanızı kurmanızla alakalı. Benim şu an yaptığım gibi. Ben bir kişisel markayım. Bu noktadan sonra da bence yapacağınız da kendinize en doğru yatırım zaten kişisel markanızı kurmanız. Onu da size paylaşacağım. Aramızdan yeni online işler yapacak, kişisel markalar kuracak insanlar çıkaracağım. Ama ben solo çalışmayı seviyorum. Yanımda farklı enerjileri çok fazla sevmiyorum. Bununla alakalı da şimdi size birazdan aşağıda meditasyon yaparken anlatacağım. Benim çalıştığım arkadaşlarım genelde hep farklı yerlerden online olarak çalıştığım Zoom'la beraber bağlandığım arkadaşlarım. Ben kendi özel hayatımda birebir olduğum yerde sınırları böyle çok net çizen ve kendi özel hayatımı çok fazla açmayan, kendimle biraz daha içsel bir yaşam yaşayan biriyim. Burası genelde spordan geldikten sonra meditasyon yaptığım alan. Palmiyeler falan. Bayağı hoşuma gidiyor benim. Buradan da direkt aksesim var. Jet ski'yi direkt şuraya almayı planlıyordum ama şu an öyle bir şey yapamıyoruz. İleride inşallah böyle yatımız falan olursa onu çekeriz. Hello, hello, hello.
Yalnız yaşamak ve yalnız opere etmekle ilgili olan konuya gelelim. Birçok arkadaşımız bunu tam olarak anlamlandıramıyor. Şimdi ben Miami'de yaşıyorum. Hayatımızın birçok bölümünde de işte partilere gittik, öyle insanlarla takıldık, birçok şey yaptık, ettik. Şimdi herhangi bir parti yapmak istesek zaten insanlar eve dolarlar, değil mi? Zaten her yerde aktif bir hayat var. 7/24 hiç durmayan bir parti hayatı var, insanlar var, her yerde insanlar var. Jordan Peterson'ın sevdiğim bir sözüyle beraber açıklayayım size bunu. Az arkadaşı olan ya da hiç yanında birilerini bulundurmayan adam, karşına almak istemeyeceğim bir adamdır. Çünkü o adam tecrübelerle öğrenmiştir ki olay nicelik değil, niteliktir. Yalnız olmayı tercih eden bir adamın kalabalıklara ihtiyacı yoktur. Yalnızken zaten güçlüdür. Onun gücü kendi içinden gelir. Diğer insanlar onay peşinde koşarken o yalnız yürümeyi tercih eder. Sahte dostlukları, ihanetleri, dramaları görmüştür, farkındadır. Hepsini tecrübe ettiği için onları hayatından çıkarmıştır. Şimdi dimdik ayakta duruyordur. Kendini tamamlamak için hiç kimseye ihtiyacı yoktur. O zaten kendiyle ve Yaradan'la tamamlanmış şekildedir. Olaya bir de bu perspektiften bakmamız lazım. Size de önerim, hiç kimseye ihtiyacınız olmayacak şekilde kendinizi inşa etmeye çalışın. Yani hiç kimseye eyvallahınız olmasın. En güzeli eve gelme hissi. Thank you. Thank you. En güzeli eve gelme hissi. Her sabah işte spora giderken ya da güne başlarken şu görüntüyle beraber başlıyorsun. İşte böyle denizin üzerinde yaşıyormuşum hissi. Bayağı güzel hissettiriyor bana kendimi. Bir de burada çok anılar biriktirdim ya. Burayı çok kullanıyorum. Şöyle meditasyon köşem. Kulaklığı takarım böyle sağlam meditasyon müziğiyle beraber hot tub yapıyorum. Sauna çok önemli benim hayatımda arkadaşlar. Önce buhar banyosu yapıyorum. Gözenekleri açıyorum. Sonra sauna yapıyorum. Bu benim aktif olarak yaptığım bir etkinlik. Toksinleri atmak için. Ayrıca bunu ailenize de söyleyin. Düzenli olarak saunaya sadece giren biri felç ve kalp krizi riskini %50 oranında azaltıyor. Sağlık açısından çok farklı ve çok farklı perform etmeni sağlıyor bu arada bu senin. Yani size anlattığım aslında bütün konular hep aynı yere bağlanıyor. Bunu bir şekilde anlatamıyorum. Yine aynı yerlere bağlayalım da. Her şeyin beyninizle alakalı olduğunu ve zihninizle alakalı olduğunu, daha sonra da bunu kalbinizle connect ettikten sonra neler ortaya çıkacağını anladığınız zaman hayat başlıyor. Bunun haricinde olayları, kişileri, karakterleri falan böyle anlamlandırmaya veya işte onlara anlamlar yüklemeye çalıştığınız bir felsefenin içinde yaşıyorsanız yanlış bir yerdesiniz, başarılı olabilme ihtimaliniz de yok. Yani bu ülkede doğdum, şu siyaset yönetti beni, şu şartlar oldu, bu oldu, şu beni işe aldı falan gibi hayat öyle ilerlemiyor.
Yukarıda bir karar verici var. Onun haricinde de sizin bir operasyonel bir kimyasal yapınız var. Siz o yapıyı ve o frekansı oraya getirdikten sonra o kalbi de masaya koyarsanız her şey gerçekleşiyor. O yüzden hayatınızı işte en efektif şekilde ben nasıl %100 performansla yaşayabilirim ona odaklanmamız gerek. Gidip biraz jet ski yapalım. Belki bu arada Türkiye'ye gelirim yakında. Annemi babamı çok özledim ya. Vallahi memleket özlemiyle yanıp tutuşuyorum yani. Vale hizmeti iyi. Yani ama ben günde 3-4 kere arabayı getirip götürüp verdiğim için de 7. kata park ediyorlar. O biraz saçma. Ona bir çare bulmaya çalışıyorum. Cybertruck alacaktım en son. Order verdim hatta. Buraya sığmayacağı için izin vermediler bana. Sonra geri iade ettim otomatik olarak. O üst katlara çıkarken araba büyük olduğu için dönemiyor. Şu an o yüzden hala kabriyoyleyim. Thank you so much.
Is it Keisha? Is it Ashley? Was it Dynasty? Is it Party?
Where the function? Where the fuck the function? Where the fuck the function?
The way I feel right now, I feel like we need to be all alone. Hey.
Is it Stacy? Is it Becky?
Miami'nin en sevdiğim yanı her şey birbirine böyle 10-15 dakika uzaklıkta. Los Angeles'ta böyle acı çekiyordum yani. Bir sahile gidiyorsun bir saat, dönüyorsun bir saat. Hollywood'a gidiyorsun bir saat, dönüyorsun bir saat. Beverly'ye gidiyorsun bir saat, dönüyorsun bir saat. Her şey böyle birbirine uzak ve günlük hayatında anladın mı? Yani ilerleyemiyorsun. Mesela İstanbul'da da öyleydi. Ben Maslak'ta yaşadım, Beşiktaş'ta yaşadım, Fenerbahçe'de yaşadım. Yaşadığım her yerde işte bir yere gidiyorsun bir saat, dönüyorsun 2 saat, bilmem ne. O benim hayatıma çok gelmiyor. Kendini tanımak bu konuda çok önemli. Yani çünkü senin en iyi şekilde nasıl performans edeceğini sen biliyorsun. Şimdi ben doğayı seviyorum, güneşi seviyorum, seyahat etmeyi seviyorum, hareketli hayatı seviyorum, aktif spor yapmayı seviyorum, kendimi izole etmeyi seviyorum gibi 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 işte benim sevdiğim şeyleri sıraladığımda benim için en iyi ortam işte burası oluyor o yüzden otomatik olarak.
Uyandın, tak spora gittin geldin. Tak gittin yemek yedin geldin. Sahile gittin geldin. Yani her şeyi 15 dakikada halledebiliyorsun. İnanılmaz performans dolu bir hayat. Ya işte bu neyi etkiliyor mesela? Senin kendi normal hayat akışını etkiliyor. İbadetini, işte teşekkür etmeni, müteşekkir olmanı etkiliyor. Mutlu olman lazım çünkü hayatta. Anladın mı? Yani senin bardağın dolu değilken kendi kabını doldurmadan başkasının kabını dolduramazsın. Bunu işte çok iyi anlamanız lazım. İşte ailene pozitif enerji aradıklarında her zaman onlarla pozitif bir iletişim halindesin. Sinir, stres yok. Ben en son ne zaman sinirlendiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Yani en son ne zaman bir şey sinirlendiğimi hatırlamıyorum yani. Bu kadar önemli bir şey ki. Buradan da şey anlaşılmasın bu arada. Yani hani ben zevki sefa içinde yaşıyorum ya da böyle yaşamayı seviyorum, öyle bir durum yok. Ben hatta buna da katılmıyorum. Çünkü Instagram'da falan mesela görüyorum arada işte paylaşıyorlar. İşte hayatın anlamı mutlu olmaktır. Hayatın anlamı işte bilmem ne olmaktır. Değil. Hayatın anlamı mutlu olmak kadar acı çekmektir. Emek vermektir. Düşmektir, kalkmaktır, dövüşmektir, mücadele etmektir. Hayatın anlamı mutlu olmak falan değildir. Bütün duyguları tatmaktır hayatın anlamı. Allah'ın izniyle yakında da işte bir böyle artık çoluğa çocuğa karışmak istiyorum. O hayatımı o tarafa doğru yönlendirmek istiyorum. Şimdi böyle biz Türk olduğumuz için Türk erkekleri işte biraz böyle elimiz yüzümüz düzgün bizim. Bir de centilmen falan olduğumuz için kızlar bizi çok beğeniyorlar. Beğeniyorlar yani. Buna emin olun. Sizin de öyle şeyler başınıza gelecek yurt dışına çıktığınızda. Çünkü burada çocukların birçoğu şey yani erkeklikte biraz eksiklikler var. İşte bunları da kızlar fark ediyorlar direkt. Şimdi bir yere gittiğimde ben de ilgi oluyor üzerime ve bunu kontrol etmen gerekiyor. Yani bu çok ciddi bir konu. Miami'de mesela benim en büyük işte challenge'larımdan biri bu. Yani o yüzden artık ben kendi enerjimi dış dünyayla korumak için kendimi bir aile yapısına sokmak istiyorum. Baş etmesi zor. Buna hatta İncil'de bir örnek var. Hemen bu arada çıkışmayın. Ben bütün kutsal kitapları okuduğum için bunu anlatabiliyorum. Samuel diye biri var İncil'de. Onun hikayesi var. Lust'la alakalı. İşte Samuel böyle çok güçlü bir karakter. Dünyanın en böyle güçlü yaratılmış insanlarından biri. Sadece şehvetine yenilerek işte bir yenilgi yaşıyor. Bununla alakalı mesela çok güzel bir şey anlatılıyor. Bu videoyu izlediğinizde o video paylaşılmış olacak. Şeytanın sınavları 7 sınavında Lust diye bir bölüm var. O bölümü aşabiliyor olmanız lazım.
Yaşayacağınız yeri seçerken üst performansı göstereceğiniz zaman da aslında o savaşa da iyi bakmanız lazım. Yani bulunduğunuz yer sizin hangi alanla test ediyor? İşte sizi egoyla mı test ediyor? Sizi ne bileyim tembellikle mi, oburlukla mı test ediyor? Sizi işte ne bileyim mesela lust'la mı, şehvetle mi test ediyor? Ona da çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden bu mind, inanç, kalp ve motivasyon dengesini tamamen korumamız gerekiyor. Bunu koruduğumuz sürece her şey mümkün. Yan yattı, çamura battı, onun çişi geldi, onun kakası geldi. İşte orada doğdum, o bana iş vermedi. O senin olayı anlamadığını gösteren bir hikaye. Hikaye öyle çalışmıyor. Bu hafta bir yolculuğa başlayacağım. Bakalım biraz Florida'yı dolaşacağım. Oradan belki bir New York'a gidebilirim. Belki bir Los Angeles'a tekrar gidebilirim. Ne olacağı belli değil aslında bu hafta, öyle söyleyeyim. Bakalım neler yaşayacağız.
Real life, the whole fam goons like Rollo. One truck in front of me, one behind me to follow. Let me get a lemon pepper order, please. You gotta have a link before you order these. Docking jet skis in the Florida Keys. We all grateful for Weezy, but no one more than me. You just find a bottle with the messages. These days, fame is disconnected from excellence. Half the time I gotta ask niggas what their profession is. Usher the generation, and these are where my confessions live. I did brunch with the judge we appearing before. Private villas only, I don't go near a resort. We want everything galore, not just lyric galore. For real. And my city love me like DeMar DeRozan. I sent her the child support, she sent me the heart emoji. They all say they love me, but they hardly know me. Yeah. Dropped them off at school, big day for my little man. Recess hits, daddy probably made another M. School bell rings and I'm out there to get him again. Yeah. Teacher parent meetings, wives get googly eyed. Regardless of what their husbands do to provide. Asking if I know Beyonce or Nicki Minaj. Of course.